Merhaba, konumuz geniz eti ve bademcikler. Her ikisi de bağışıklık sisteminin birer parçası olarak görev yapan lenfoid dokular. Genizdeki et yani adenoid burun arkasında bulunmakta. Bademcikler ise boğazın her iki tarafına yerleşmişler. Bu videoda daha çok değişik şekil ve boyutta bademcik ve geniz eti örnekleri vermek istedim. Ayrıca enfeksiyon görüntüleri de mevcut. Peki bu tip hastalıklar daha çok kimlerde oluyor? Çocuklarda tabii ki. Peki ne oluyor? Geniz eti ve bademciğin büyümesi çocuklarda horlamaya, uykuda nefes durmalarına, sık üst solunum yolu enfeksiyonlarına, sinüzit gibi ve orta kulak iltihaplarına sebep olabiliyor. Böyle durumlarda değişik cerrahi yöntemler kullanıyoruz. İleriki videolarda belli vakalar bağlamında değişik yöntemler ve değişik ameliyat şekilleri sunmak istiyorum. Sizi videonun geri kalanıyla baş başa bırakıyorum.